Ya benim merak ettiğim şimdi bizim terminolojide sultan sözü hanımdan sonra gelir. Eğer hanımsa başına ismi sonra sultan gelir.
Hı.
Mesela Nakşidil Sultan, Hürrem Sultan, Kösem Sultan. Erkekler için başa gelir. Niye Cem için sonra sultan kullanılıyor?
Ama şimdi dönemin resmi kaynaklarında Sultan değil mi?
Mesela Bayezid Sultan demeyiz.
Sultan Bayezid.
Sultan Bayezid deriz.
Evet.
Sultan Cem diyor.
Doğrusu o ama niye öyle geçiyor orada?
Doğrusu. Aslında sultan kullanılmaması lazım çünkü tahta geçememiş şehzade.
Evet.
Şimdi şey var aslında. Bu sonradan çıkma bir terim herhalde. Çünkü şeylerde falan yok. Yani dönemin resmi tarihlerinde yok. Şeyde var mı bilmiyorum. Vakat isimli bir kitap var.
Hı hı.
Onu Cem Sultan üzerine yazılan. Orada sultan geçiyor ama yani dönemin merkezde yazılan kitaplar genelde şehzade diye geçiştiriyorlar.
Bu Kanunname-i Ali Osman'da ben bugün biraz
Evet.
Hı.
baktım. Şöyle bir, siz daha iyi okursunuz belki benim ama bakın Mülkü Süleyman-ı Nuru Sultan Reüsül Selatin Sahibil İz ve Temkin Mahsı Lütfül, ne
Estağfurullah.
Ne diyor?
kötü okuyorum. Bir dakika. La, Kiram oğlum Sultan Cem diye geçiyor. Lahu Bekahu.
Ha o şeyde geçer.
Bekahu.
Bu Fatih'in kanunnamesinde
Ya Sultan Cem diye geçiyor orada.
onu hatırlamıyorum da yani Cem Sultan'ın ismi geçiyor. Ama Şehzade-i Civanbaht diye geçiyor diye hatırlıyorum ben. Ona bir bakmamız lazım.
Ben bunu birebir kopya ettim.
Çünkü Şehzade elkabı kısmında Cem'in ismi geçiyor. Hatta buradan şöyle yorum yapıyor bazı tarihçiler. İşte Fatih kendi yerine oğlunun geçmesini istiyordu. Çünkü elkap olarak Cem'i koydurtmuştu. Onun sebebi şudur. Kanunnameyi Vezir-i Azam Karamani Mehmet Paşa yazmıştır. Vezir-i Azam Karamani Mehmet Paşa Cem Sultan taraftar olduğu için Cem'in ismini geçirmiştir.
Cem
Mesela tam tersi İbni Kemal döneminin en önemli tarihçisi 2.
Ha ha ha.
Beyazıt döneminin ve daha sonranın Şeyhülislam'ı da tam tersine Fatih'in oğlunun 2.
ikinci Beyazıt.
Beyazıt'ı, Fatih'in 2. Beyazıt istediğini, asıl veliahtın ne olduğunu söyler. Yani herkes kendi tuttuğu tarafa göre yorum yapıyor.
Ama yani enteresan, zavallı çok şanssız ama onun yaptığını da hiçbir hanedan mensubu yapmamıştır.
Tabii yani o büyük bir...
Sen kendini bütün Avrupa'ya, papalara, şunlara bunlara alet et.
Evet. Ama şey yapmıyor.
Ama bir taraftan da ya ben de burada hani Cem Sultan grupisi gibi davranmak istemiyorum ama
Hı.
Nesi?
fanı diyeyim. Yani.
Nesi?
Cem Sultan taraftarı.
Oh.
Taraftarı.
Heh.
Fanatiği.
Hayranı denir ona. Taraftar değil. Sen de.
Fanatik yani.
Fanatiği.
Hı.
Ama fan diyor ya, fan olunca o taraftar oluyor.
Hayran, hayran.
Evet, onun.
Aynen.
Evet.
Sonuç itibariyle
Bu arada bir seyircimizden geldi o şey bize.
Ha bize doğru doğru.
Bize. Opera.
Kediler.
Kediler. Evet.
Şimdi şöyle bir durum var. Rodos'tan sonra Erhan Bey'in de dediği gibi bir esaret var. Yani dolayısıyla Papa'ya gidiyor, Papa'nın orada kuklası oluyor, Osmanlı'yı orada rezil ediyor tarzında bakış açısı çok da doğru değil çünkü ben buna katılmıyorum.
Doğru. Bak şimdi ben anlatacağım sana Cem'in hikayesini bir de.
Çünkü
Ailesini anlatacağım ben.
oğlunu sonra Hristiyan olan oğlunu mu?
Devam ediyor aile.
Ediyor tabii. Yani Rodos'ta kalıyor zaten oğlu.
Hala kullanıyorlar. Papalık prensleri bunlar.
Hala da kalıyor. Hayır, ama benim demek istediğim şu. Ben geçen bütün yaz Cem Sultan <laughs> okuyarak ve araştırarak geçirdim ve dediğiniz gibi çok aslında enteresan bir figür ama böyle aha işte Osmanlı Hanedanı'nı satmış.
Hay hanedanı satmış demedim.
Ve ya, ama öyle yorumlar da var. Yani böyle iki yüzlü vesaire.
Hayır yok, hanedanı falan satmadı.
İkinci Beyazıt şeye geçmeden, sultan olmadan önce gerçekten de bir dönem Erhan Bey onu söylemedi. İstanbul'da bulunuyor ve o dönem İstanbul'da da babasıyla birlikte resimleri de yapılıyor. Yani Bellini'nin olduğu zaman Cem'in de resmi var. Yani bazıları, bazı tarihçiler buna inanmıyor ama Cem'in ilk portresi o 17-18 yaşında yapılmış.
Öyle bir portre vardır. O özel bir koleksiyondaydı.
Evet.
Babinger yayınladı. İşte o şehzadenin ismi belli değil. Genelde Cem olduğuna yorumlanıyor, evet.
Evet ama Cem olduğuna dair yani çok sonradan karşılaştırılınca resimlerde çok çok belli
Evet.
Hı hı.
oldu. Uzun lafın kısası o dönemde daha 17-18 yaşında İstanbul'da bulunduğu zaman bile bir sürü diplomatik görüşmelere ve bir sürü elçilerle, yabancı elçilerle görüşmeye vesaire Cem gidiyor. Dolayısıyla bir sürü insan, sadece küçük bir kesim değil, İstanbul ahalisi bile Cem'in sultan olacağına dair çok büyük bir kanaat var o dönem.
Hı hı.
Öyle şeyler, bir sürü şey yazılıyor.
Kim diyor onu?
Ya o kadar bilgimiz yok ama. Yani halkın... Ya aslında orada ben şunu söyleyeyim.
Halktan çok saray
Fatih'in en yetenekli oğlu aslında ortanca oğludur.
Evet.
Mustafa'dır.
Mustafa.
Çok çok büyük asker.
Ama çok erken ölüyor.
Otlukbeli Savaşı'nda 1473'te ki savaşta Uzun Hasan Fatih'i baskına uğratıyor.
Babasını kurtardı.
Bir şeyde, vadide yakalıyor, kuşatmış.
Vadide yakaladı dere şeyinde, evet.
Aslında orada savaşı biz kaybetmek üzereyiz. Mustafa, Şehzade Mustafa'nın yani vadi şeyi çıkıp tepeye çıkıyor. Yani orada çıkarıp birlikleri kurtarıyor ve ama daha sonra o babasının sağlığında öldüğü için Cem Sultan biraz daha atak. Tabii burada şöyle bir şey de var. İkinci Beyazıt Biraz Fatih gibi atak değildir ama yani genel incelendiği zaman 2. Beyazıt dönemi bana göre iyi bir dönemdir. Çünkü Fatih'in o büyük fetihleri hazmedilmiştir o dönemde. Yani devamlı fetih, devamlı fetih, devamlı fetih
Oturma süreci.
oturması ve şeydir bakın mesela Fatih o kadar büyük bir hükümdardır, devlet adamıdır. Fatih'in döneminde doğru dürüst fazla tarih yazılmamıştır. 3 tane tarih vardır. Birisi biliyorsunuz meşhur Şükrullah, Behçet-i Tevarihi, Karamani Mehmet Paşa'nın Osmanlı Sultanları tarihi, bir de Enver'in Düsturnamesi. Osmanlı tarihinin ilk dönemlerini anlatan en önemli eserlerin hepsi 2. Beyazıt döneminde yazılmıştır.
Olduğu zaman.
Aşık Paşazade, Mehmet Neşri, İbni Kemal.
Bir de efendim Fatih zamanı bir cihan imparatorluğuna
Hı hı.
dönüş değil de cihan imparatorluğu haline alma düşüncesinin doğduğu zamandır.
Evet.
Ve bence bir şeysi tarihe, dile ve kültüre kötü etkisi o dönemin, o seferlerin, o cihan imparatorluğu kurma hülyasıyla Türkçenin ihmal edilmesidir.
Hı hı.
Bak babası 2.
Evet.
Murat zamanı büyük bir tercüme dönemidir.
Evet, Türkçe.
Arapça, Farsça eserler Türkçe'ye tercüme edilir. Fatih zamanında hele İstanbul'un fethinden sonra Roma, işte Kaiser oldum, haklı tabii bir yerde Roma'yı almış ve dolayısıyla tam tersine döner. Bütün o kitaplar bu sefer Arapça yazılmaya başladı Fatih zamanında.
Arapça, Farsça.
O Fatih anonimleri. Arapça ve <clears throat> Farsça yazılırlar.
Bir de tabii bütün hayatı neredeyse yollarda geçmiş.
Onun için halk nefret ediyor.
Dolayısıyla evet.
Yani devamlı vergi.
Yani Fatih büyük devlet adamıdır, şöyle de böyle tabii ki İstanbul'un Fatihi'dir yani ama döneminde Fatih sevilmeyen bir hükümdardır. Çünkü devamlı sefer ve dolayısıyla vergi.
Vergi.